Bu beyitleri yazan Oflu Güveloğlu Çalıklı Dursun Efendi. Okuyan oğlu Hüseyin Avni Güven. Hakk'ın ismiyle başla kelama, ulu Allah'ın yoktur misali. Dergaha yönel gönlün ışıklı, dile ateştir gelecek mekali. Yalancı kullar haktan uzaktır, şeytani nefse uygun tuzaktır. Sanma mahşerde yüzleri aktır, durağı odur geçmez zavallı. Furkan'da kazibe melun denildi, İslam siması yüzünden silindi. Halkın yanında ölmüş göründü, şeytan eliyle gönlü boyalı. Yalan bir işte eden şehadet, dünya uğrada görmez saadet. Alnında yazılır ehli şekavet, uğrar husufe söner hilali. Tostu dağdan udanın vardır hadisi, desem burada sığmaz hepsi. O da adarlar kazip hepsi, damı dibinde görür ne kali. Bir kimse etse şayet yemini, örtse yeminle mümin hakkını. Ona haramdır cennet zemini, o hak ise de bir ağaç dalı. Girmez burnuna cennet kokusu, çünkü Allah'tan yoktur korkusu. Kapanmış ona rahmet kapısı, meslek edinmiş yolu deccalı. Hakk'ın ismiyle yaptın yemini, soktun haraba ruhi zemini. Kirdaba diktin iman kemini, taktın diline ateş mihali. Rabbin bilmez mi senin özünü, billahi dedin açtın sözünü. Hak'tan çevirdin mosmor yüzünü, cahil mi belledin o Zülcelali. Yalan diyenin olmaz imanı, Hakk'ın yanında kesmiş gümanı. İmanı olan demez yalanı, doğrular olmaz düşmanın malı. <clears throat> Yalan diyenin yüzü karadır, bırakmış dinini kastı paradır. Ellerden sebep o da uğradır, elbet bellidir çirkin simali. Üç gün faniye satma dinini, iblis dari torina atma dinini. Topla aklını, düşün sönünü, insafa dinle, anlama ali. Mümin hakkını iptal eyledin, korkmadın haktan, yalan söyledin. Daldın gaflete, odu boyladın, tamı içinde ağır cezalı. Kolun kanadın bir gün dökülür, hayat kökleri tenden sökülür. Gözler havaya doğru dikilir, sağ iken düşün kardeş o halı. Titrer bedenin, dizler beraber, kurur dudağın, yüzler beraber. Köksün tepşiril, kalbin beraber, öksüz bırakırsın evladı hayali. Doktor üfürük arar durursun, var mı dermanın sorar durursun. Varlıklarını örtmüş yosun bu.